Gitti dedim.
Ara ara kendini atmaya çalışıyor kanka. Bizim arkadaşlar.
Tamam, sen düş oraya, ben gönderiyorum.
Dün e, yaklaşık on dört otuz on beş sularında başlayan Alınca köyün sınırlarında başlayan orman yangını e, gecede devam etti. Aslında e, rüzgarın etkisini yitirdiği e, saatlerde e, kısmen e, yavaşladı. Fakat rüzgarın etkisini arttırmasıyla birlikte tekrar e, hareketlendi. Özellikle yangının arazi itibariyle engebeli bir arazide, taşlık bir arazide ve sarp bir alanda olması nedeniyle zaman zaman müdahalede çeşitli e, zorluklarla karşılaşıyoruz. Fakat bu yangının başladığı saatten itibaren e, şu an itibariyle yetmiş beş aracımız, iki yüz beş personelimizle hem Orman İşletme Müdürlüklerimize ait personel, hem İl Özel İdaresi, hem belediyelerimize, hem de diğer kurumlarımıza ait personellerimiz gerçekten fedakarca mücadele ediyorlar ve yangının söndürülmesi için çaba sarf ediyorlar. Ben sizlerin aracılığıyla bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şu anda da yaklaşık olarak otuz sekiz kırk hektarlık bir alanda etkisini devam ettiriyor. Özellikle doğu ve batı kısmında e, yangınımız şu anda devam ediyor. O noktalarda arkadaşlarımız e, yol açmak suretiyle ve arazözler vasıtasıyla hortumları döşeyerek e, suyla müdahale ediyorlar. Karadan müdahalenin yanı sıra aynı zamanda bugün sabahın e, açıkçası e, ışımasıyla birlikte sekizden itibaren de iki helikopterimiz bu saat itibariyle e, artık havanın kararmasıyla birlikte e, sonlandırdılar. E, iki helikopterimiz gün boyunca müdahale ettiler yangına. E, hem havadan hem karadan e, müdahale ediliyor. E, tek sevindirici taraf, dün de söylemiştim, yakın yerleşim yerimizin olmaması, bu saate kadar herhangi bir e, cana zararın gelmemesi. Bu anlamda işin sevindirici tarafı, ama diğer taraftan tabii akciğerlerimiz olan, yeşil vatanımız olan ormanlarımızın da zarar görmesi bizleri üzüyor. Ama e, dün gece ve bugün gündüz boyunca nasıl mücadele edildiyse bu gece de birazdan e, planlamalarımızı yapacağız. E, gece boyunca da e, yangının söndürülmesi noktasında devam edeceğiz. Sadece e, yangına müdahale eden araçlarımız ve personellerimiz değil, aynı zamanda hem U M P ekiplerimiz hem diğer Kızılay'ımızın da aynı zamanda çalışan arkadaşlarımıza desteği var. E, topyekün Karabük'ten, Karabük'e yakın illerimizden, bakanlığımızın koordinasyonunda diğer illerde sevk edilen araçlarla birlikte gerçekten e, cansiperen arkadaşlarımız müdahale ediyorlar. İnşallah e, beklentimiz, temennimiz ve ümidimiz şu ki e, kısa süre içerisinde e, söndürülür.
Dün e, Sayın Valimizin ifade ettiği üzere on dört otuzda başlayan yangına iki yüz beş personelimiz, yetmiş bir kara aracımız ve iki helikopterle birlikte müdahalemiz başlamıştır.
E, ve bu müdahaleler gecede hiç e, ara vermeksizin devam etmiştir. E, bu gece planlamasını Sayın Valimizle birlikte birazdan yapacağız. Sayın Bakanımızın talimatı üzerine bölgedeki tüm e, Orman Genel Müdürlüğü Teşkilatı ve AFAD Teşkilatı'nın imkanlarını buraya seferber ettik. Umarım bu gece e, bu ormandaki enerjinin soğutulması ve ardında da kontrol altına alınmasını bekliyoruz.
Çıkış sebebiyle alakalı bir ön bilgi var mı efendim ya da neden kaynaklandığı noktasında? Bölgede kesim çalışması da varmış ama sanırım o gün işçiler yokmuş.
Çıkış sebebiyle ilgili çok net böyle bir e, herhangi tespit edilmiş bir neden olmamakla birlikte tabii onunla ilgili e, yangın söndürme çalışması bittikten sonra daha net bir ifadede bulunabiliriz.
Çıkış noktasında bir çalışma yapıldı.
Sayın Valim <clears throat> ve Bakan Yardımcım teknik olarak gerekli izahatta bulundular.
Ahmet abi.
Ben tüm Karabük halkına, <clears throat> Ovacık halkına <clears throat> geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Devlet tüm imkanlarıyla burada, Karabük'te, Ovacık'ta, şu an malumunuz birçok ilde de devam eden yangınlarımız var. <clears throat> Yine devletimiz tüm imkanlarıyla bu yangınlara müdahale ediyor. Az evvel diğer illerde de devam eden yangınlardan bahsettim. Tabii yangınla en iyi mücadelenin yangına sebebiyet verecek bir takım hareketlerde bulunmamak olduğunu ifade etmeliyim. En iyi mücadele yolu budur. İnsan kaynaklı çıkan yangınlarımız çokça. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte Karabük halkına ve aslında tüm Türkiye'ye seksen bir ile seslenmek istiyorum. Yangınla en iyi mücadele, yangına sebebiyet verecek hareketlerden uzak durmaktır. Dünden beri hiç e, uyumaksızın buradaki yangınla mücadele ediyorlar. Sayın Valim de ifade etti. E, biraz sonra biz de e, Orman Genel Müdürlüğümüzün e, yetkilileriyle bir araya gelerek, diğer kamu görevli e, arkadaşlarımızla bir araya gelerek işte bir planlama e, yapmaya çalışacağız. İnşallah yani bu yangınla alakalı neticeyi en kısa sürede e, böyle müsbet yönde elde etmeye çalışacağız inşallah.